YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alarko Kombi genleşme tankı değişimi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Alarko Kombi yurt çapında yaygın servis teşkilatı ile genleşme tankınızın montajı ve değişimini gerçekleştirilir. Genleşme tankını sökmek tabii ki meşakkatlidir, bunu söyleyelim. Yani e, genleşme tankının e, değişimi konusunda mutlaka Alarko Kombi'nin yetkili servislerinden yardım almanız gerekiyor. E, çünkü genleşme tankları oldukça işte kombinizin farklı bir bölümünde yer aldığı için bunların işte ne diyelim sökülmesi zor olacaktır. Bunda alanda uzman bir teknik ekip personelinin gerçekleştirmesi gerekiyor. Mutlaka ekranda bahsettiğimiz adımları takip edin. Ona göre genleşme tankının sökülmesi ve ardından da tabii ki değişimi sağlanacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.